Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurtuluş Savaşı cephelerine devam edeceğiz. Ancak bugün arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda sahada vermiş olduğumuz mücadeleye son vereceğiz. Bugünkü videomuzda Büyük Taarruz'u göreceğiz ve Kurtuluş Savaşı'na son veren antlaşmalardan bir tanesi olan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı göreceğiz arkadaşlar. Kalemini, defterini, her şeyini al çünkü bugünkü video gerçekten çok güzel olacak. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyoruz arkadaşlar. Bugün mutluyum. Çünkü konuyu da çok seviyorum. Konuyu da gördüm. Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımızda gördüm. Sanki konunun başlangıcından beri Kurtuluş Savaşı'nda savaşıyormuşum gibi hissediyordum. Senin de böyle hissederek dinlediğini az çok tahmin edebiliyorum hayal kurarak. Bugün savaşı kazanmışım kadar mutluyum. Sanki savaşı ben kazanmışım gibi mutluyum. Kalemini defterini aldıysan videoya başlıyorum. Almadıysan videoyu durdur. Hemen bir koşu git al gel. Ben başlıyorum. Devam ediyorum. Büyük taarruz arkadaşlar. Bu savaşın öncesinde Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanmıştı yani. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ona verilen yetki, yani başkomutanlık yetkisi süresiz uzatılıyordu. Sakarya Savaşı'ndan sonra yaklaşık bir yıl bekleniliyor. Bunun sebebi ise ordunun eksiklerini tamamlamak istiyor Mustafa Kemal. Ve Türk ordusuna taarruz eğitimi vermek istiyor. Yani biz bin altı yüz seksen üç yılından beri, ikinci Viyana kuşatmasından beri, diğer videoda demiştik bunu, savunma yap, yap, yaptığımızdan dolayı ordumuz da savunmaya göre böyle kendini şartlamış. Yani hep bir savunma muharebesi. Çünkü Osmanlı ordusu, yani bizim halkımız, Türk milleti yüzyıllar boyunca taarruz etmeyi unutmuş. Bu yüzden Mustafa Kemal muhtaç oldukları kudretin damarlarındaki asil kanını biliyor yani. O burada olduğunu biliyor ya Mustafa Kemal. Onlara bir eğitim veriyor ve taarruz güçlerini tekrar Türk milletine gösteriyor arkadaşım. Burada hocam bir yıl beklendi vesaire falan var. Burada bir yıl beklenmesinden dolayı Yunanlılar şöyle düşünmüş olabilir. Ulan bu Türkler bize saldırmıyor. Herhalde bizim elimizdeki toprakları kabul edecekler. Elindeki topraklar da ta Kütahya, he, Ankara sınırlarına kadar gelmiş adamlar. Öyle boş beleş değil yani. Yunanistan'ın elinde bayağı da bir toprak var. Bunlar böyle düşünüyordu. Ama Mustafa Kemal ne yapacak? Kardeşim alamazsın hiçbir şey. Neyse, başka bir şey diyecektim demeyeceğim. Devam ediyorum. Hazırlıklarını tamamlayan Türk ordusu yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Kocatepe'de, yani Afyon'da taarruza geçiyor. Türk saldırısını arkadaşlar bu Yunanlılar biraz daha kafalarında noksanlık var herhalde. Diyorlar ki Eskişehir yönünden Türkler saldırır. Kendilerini bir sene boyunca Eskişehir'e göre şartlandırmışlar.
Mustafa Kemal bunlara ters köşe yapıyor ve Afyon'dan saldırıyor. Bu savaş e, neticesinde şaşkına dönen Yunanlılar savunma hatlarını kısa sürede çökmüş halde buluyor. Türkler Yunanların içinden adeta geçiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Yunan ordusu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılında Dumlupınar'a sıkıştırılmış. Burada gerçekleşen Mustafa Kemal Paşa'nın idare ettiği başkomutanlık meydan savaşında e tabii ki Yunan kuvvetleri bozguna uğruyor ve geri çekilmeye başlıyor. Resimlerimizden de göreceğiniz üzere bu bize kafa tutan Yunan şahmat oluyor ve İzmir'den Ege'nin o sıcak sularına atlayarak yüze yüze karşı kıyıya geçmeye başlıyor arkadaşım. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılı. otuz Ağustos deyince aklına ne geliyor? Zafer Bayramı. İşte o zafer bu zafer arkadaşım. Devam ediyorum. Mustafa Kemal yani Yunanların böyle güçsüz halini yakaladı ya bir kere. O kırpaçı bir kere koydu ya bunları. Durmuyor arkadaşlar. Diyor ki ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri atam şunu yapmak istiyor. Aslında geleceği görmüş biraz da arkadaşlar. Bak burada yüzme şeyini göstermiştik ya. Mustafa Kemal diyor ki lan bu Yunanların tipine bakıyor böyle. Biraz da hani Selanik'te doğmuş büyümüş ya Mustafa Kemal. Onların da ciğerini biliyor. Bunlardan iyi yüzücü olur diyor bence. Fark ettiyseniz günümüzde son yüz yıldır böyle özellikle bu olimpiyatlarda olsun şey olsun Yunan yüzücüler bayağı bir iyi gidiyor. Altın madalya, gümüş madalya. Yani buna vesile olan aslında biz Türkler arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk vesile olmuş. Yunan ordusunu denize döken Mustafa Kemal Atatürk ordusuna ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri emrini verdikten sonra büyük taarruz devam ediyor. Bu emirle birlikte ilerleyen Türk ordusu bir Eylül'de Uşak'ı, iki Eylül'de Eskişehir'i, altı Eylül'de Balıkesir'i, dokuz Eylül'de İzmir'i, on Eylül'de Bursa'yı işgalden kurtarıyor. Abi baksana şuna, o kadar hızlı ve o kadar akın akın gitmişiz ki. bir Eylül'de Uşak'ı, iki Eylül'de Eskişehir'i kurtarıyoruz. Bak Uşak nere, Eskişehir nere? dört gün sonra Balıkesir'i, Balıkesir'i kurtardıktan üç gün sonra İzmir'i, Balıkesir nere, İzmir nere? Bir gün sonra Bursa'yı işgalden kurtarıyoruz. Akın akın gidiyoruz. Yunan ordusunu denize gömmüşüz arkadaşlar. Yunanlar artık bundan sonra kariyerlerine olimpik yüzücü olarak devam edecekler. Bu so- taarruzun sonuçlarında Batı Anadolu düşman işgalinden kurtarılıyor. Kurtuluş Savaşı'nın askeri savaş dönemi sona eriyor. Artık masa üzerinde tartışacağız. Hani o Sevr Antlaşması'nı imzaladıkları yer var ya, Sevr şehri. Hani orada hor gördükleri fakir ama gururlu bir genç vardı, Osmanlı Devleti. Ya küllerinden doğan millet İtilaf devletlerine ben masada savaş kaybedersem içinden geçerim uyarısını bu şekilde veriyor arkadaşlar. Türk'le baş etmek zordur. Edemezsin. Türk hiçbir zaman pes etmez. Devam ediyorum. Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Bu savaşın sonucunda bu antlaşmaya göre Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki çarpışmalar duracak. Yani zaten Yunanların içinden geçmişin Yunan kalmamış. Yunan işgal kuvvetleri on beş gün içinde Doğu Trakya'yı boşaltacak. Biz adamları İzmir'den döktük. Doğu Trakya'dan sesi duyulmuş maşallah. İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakılacak. Ya Boğazları da aldık. İstanbul'u da kurtardık. Helal olsun. Barış Antlaşması yapılıncaya kadar İtilaf devletleri Boğazlar'da kalabilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar yani Marmara ve Doğu Trakya'ya asker konuşlandıramayacak. Yalnızca diyor kardeşim anlaşma yapana kadar sekiz bin tane Türk Jandarma Birliği'ni görevlendir. Ya biraz da bu itilaf devletleri canlarından korkuyor. Yani canlarını kaybetmekten. Çünkü gözlerini artık kan bürümüş bir Türk milleti var. Yaşadıkları eziyetin intikamını almak isteyen Türk milleti var. Bunu göz önünde bulunduruyorlar. Bu istekleri de yani gayet makul bence. Tabii sonuca bakmak lazım. Sonuçta şu anda Kurtuluş Savaşı'nın nimetlerini hala daha yiyoruz. Topraklarımız bu antlaşmaya göre kurulu. Bu antlaşmanın önemi, Ateşkes Antlaşması'nın önemi, Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazların Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması ile Osmanlı Devleti hukuken yok sayılıyor. Yani bize e, İtilaf Devletleri ne diyordu? Biz Osmanlı'yı tanırız, Büyük Millet Meclisi'ni tanımayız diyordu. Sonra Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bunlara elinin tersiyle silleyi bir koydu abi. Bunlar da dediler ki Büyük Millet Meclisi ile Osmanlı'yı aynı anda çağırabiliriz. Bak önceden Büyük Millet Meclisi'ni önceden hiç çağırmıyorlardı. Tokatı yiyince kafasına Büyük Millet Meclisi masaya geldi. Daha sonra ne oldu? Büyük Millet Meclisi bunlara bir tane daha tokatı çaktı. Osmanlı hükümetini, o İtilaf Devletleri yanlısı Osmanlı hükümetini egale etti. Ya Mustafa Kemal ve meclisi yani arkadaşları, bu milletin temsilcileri bu şekilde masanın en ortasına oturdu ve masadaki oyunları bozdu arkadaşlar. Yani savaş yapılmadan da Doğu Trakya ve İstanbul'u kurtarıyoruz arkadaşlar. Savaş yapmadan kurtarıyoruz burayı. Yani bir tane kurşun atmadan İzmir'de salladığımız tokatı İzmir, İstanbul'dan duydular. Ta Doğu Trakya'dan duydular. Mustafa Kemal'e şükranlarımızı sunuyoruz arkadaşlar. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bilge Kurbağa'yla kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın. Hoşça kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.